Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, bu güzel çiçekler için çiçek coşturan yapıyoruz arkadaşlar. Ben yapmıştım ve sizlere de göstermek istiyorum. Bakın şu güzelliklerin nasıl coştuğunu görüyorsunuz. Şu küpelimi görüyor musunuz? Bugün Eylül'ün ikisi ve tomurcuk içinde küpelimin güzelliğini. Bakın şurada da var bir küpelim. Bakın, bakın. Şuna bak. Ne kadar tatlı. Çok güzeller. Sardunyalarım çok güzel. Bakın şuraya. Burada bir tane gül sardunyam var. Tomurcukları üstünde. Hep bunlar yaptığım o çiçek coşturandan arkadaşlar. Şurada da bordosu var. Bu da gül sardunyam arkadaşlar. Şurada da beyazım var. Katlı beyazım. O kadar güzel. Hatta bakın şey yapmış burada. Bakın tomurcuk yapacak. Tohum yapacak onlar arkadaşlar. Bakın cam çiçeklerim. Hepsi çok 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 güzel, çok güzel oldular arkadaşlar. Ve biz bunların e, nasıl coştuğunu size, nasıl e, coşturduğumu size ben göstermek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görün çiçeklerimin güzelliğini. Bugün Eylül'ün ikisi. Biraz havalar serinleyince çiçekler de azıcık kendine geldi. Tekrar açmaya başladılar. Bakın şu güzelliğime. Bir taraftan açıyor, bir taraftan tomurcuk veriyor. Çok güzeller arkadaşlar. Bunların hepsi benim kendi yetiştirmem. Kendim yetiştiriyorum. Oradan arkadaşlardan, eşten, dosttan getirdiklerimi tekrar tekrar aşılayarak yapıyorum arkadaşlar. Şu anda sizlere göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Şöyle bir kavanoza yapacağım size. Size göstermek için şöyle bir kavanoza yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Size göstermelik yapıyorum bunu. Aslında ben şunlara yapıyorum. Ekim ayında başlıyorum. Şu renk alıyor. Ekim ayında bir başlıyorum. Muz kabuğuyla yapıyorum bunları. Buraya yapıyorum. beş altı şişe yapıyorum bunlardan arkadaşlar. Çünkü benim çok çiçeğim var. Ben size göstermek için sadece şunun içine yapacağım. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve bir daha hiç almayacaksınız çiçek coşturan. Çok pahalı, ben alsam hangi biriyle baş edeceğim? Bunun içlerine muz kabukları. Bakın muz kabuklarını böyle karartacaksınız. Şu şekilde kararacak muz kabukları. Böyle kararacak ve bunları şöyle küçük parçalar halinde doğrayacağız içine. Şöyle doğruyoruz.
Hepsini doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle doğruyoruz. İrili ufaklı fark etmez. Şu gördüklerinizi de kurutup şey e, orkide e, toprağı yaparsanız çok daha iyi olur. Bakın bunları kurutun, orkidelere, topraklarına karıştırın. Coşturuyor orkideleri. Şöyle ben şunları size e, koyacağım şimdi. Bunu daha nasıl yapacağımı, nasıl olacağını size tarif etmek istiyorum. Şöyle yapıyorum. Küçük bir şişede göstermek istedim size. Böyle içi çürümüş muzlarınız da olabilir. İçi geçmiş şey olmuş, bozulmuş muzlarınız da olabilir. İçini de koyabilirsiniz. Şöyle koyduk. Arkadaşlar böyle yarıya yarıya kadar dolduruyorsunuz onu. Ve içine sadece bunun için gösteriyorum. Ben beş kiloluk şişeye bir çay bardağı pekmez koydum. Şöyle pekmez. Gördüğünüz gibi. Ben de az kaldı ama şimdi işime yarayacak. Böyle bir şişe pekmez alıyorum ben. O ben beş kiloluk şişeye bir çay bardağı yaptım. Bu yarım kiloluk bir şişe olduğu için ben ona bir e, yemek kaşığı koymak istiyorum. Bir kiloluk şey olursa bir tane, iki tane, iki yemek kaşığı. Şöyle döküyorum içine. Muz kabuğu, potasyum, bu da demir. Nasıl insanların ihtiyacı varsa çiçeklerin de buna ihtiyacı var. Hayvanların da var. Böyle bu kadar arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorsunuz onu. Ondan sonra üstüne çıkana kadar su dolduruyorum. Şöyle çeşme suyu. Dinlendirin suyunuzu bir iki saat. Şöyle üstüne çıkana kadar şöyle su dolduruyorsunuz. Ve ağzını kapatmadan, bunun ağzını kapatmadan ya da e, kapağını böyle burmadan, burmadan böyle bekletiyorsunuz. on günde bir, on günde bir bunu kapağını kapatıp çalkalayın hızlıca. İçindeki muz eriyene kadar. İçindeki muz eriyecek, daha yumuşayacak, parçalanıyor içindeki muz. Bayağı uzun bir süre bekletiyorsunuz. Bu kadar şey size bir sürü çiçeğinize şey olacak, çiçek coşturan olacak arkadaşlar. Ve deneyin, gerçekten çok güzel çiçekler. Şöyle görüyorsunuz benim çiçeklerimi. Benim çiçeklerim bu kadar değil. Ben bu çeyreği bile değil arkadaşlar. Çeyreği bile değil bunlar. Bunları çalkalıyorsunuz. Çok uzun bir süre o parçalayana kadar tutuyorsunuz ama kapağını kapatmıyorsunuz. İsterseniz üstüne bir şey geçirin.
E, peçete geçirip lastikle bağlayabilirsiniz. on günde bir çalkalayın. Onların eridiğini gördüğünüz zaman e, kullanmadığınız bir süzgüye döküp süzün. E, kalan o muz kabuklarını da şöyle elinizle alta geçmesini sağlayın ve onu herhangi bir şişenin içine koyun. İsterseniz böyle bir şişenin içine. Ben ayran şişelerinin içine dolduruyorum onları ve ayran şişesinin e, kapağıyla birlikte bir buçuk litre suya bir kapak koyuyorum içine arkadaşlar. Alın size bir çiçek coşturan. Ben o çiçek coşturanları alırsam vallahi evin yolunu bulamam. Bakın bunlar sadece bir çeyrek çiçek. Bahçenin her yeri dolu. Açtığında tekrar daha, daha fazla açtığında ben size göstermek istiyorum. Şu anda tomurcukta hepsi. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir böyle güzel bir çiçek coşturanınız olacak arkadaşlar. Bakın. Ve böyle de güzel çiçekleriniz olacak arkadaşlar. Size söylemek istedim. Deneyin derim. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Şu güzelliklere bakar mısınız? Tomurcuktan kendini alamayan güzelliğim benim. Biraz böyle çok sıcaklarda e, fena olmuşlardı ama şimdi paçayı kurtardılar. Hava serinleyince böyle güzel güzel açmaya başladı arkadaşlar. Görün. Çok güzeller. Ve böylelikle çok güzel bir e, çiçek coşturanımız oldu. Siz de yapın, siz de deneyin. Şimdilik hoşça kalın.